Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kışa yeşil erik nasıl saklanır onu göstereceğim arkadaşlar. Kışın çıtır çıtır kütür kütür erik yemek istiyorsanız videomu atlatmadan izleyin. Hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınız benim için değerli. Öneri ve görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Erikleri bu şekilde ayıklıyorum arkadaşlar. Sap kısımlarını kopartıyorum. Çatlaklarını, tolu vurgunlarını onları koymayacağım. İçinde eriyebilir çünkü. Kışın çocukların canı çektiği zaman çıkartıp bu erikleri tüketebilirsiniz. Eriklerimi ayıkladım. 3-4 defa yıkadım. Şimdi kavanoza doldurma işlemine geçiyoruz. Kavanozumu kaynar suyla yıkadım. İçinin bakterileri ölsün diye tekrar kaynar su doldurdum size göstermek için. Şimdi bunu boşaltıp eriklerimi dolduracağım. Arada da böyle altlarına vuruyorum ki iyi yerleşsin diye. Kaynar suyla yıkamayı unutmayın arkadaşlar. Kavanozda bakteri kalabilir. Erikleriniz bozulabilir. Onun için ona çok dikkat edin. Bu şekilde dolduruyorum. Tekrardan vuruyorum iyi yerleşsinler diye. Çok boşluk kalıyor çünkü. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Kaya tuzu. Bir tatlı kaşığı da şeker. 2 tane de limon tuzu koyuyorum. Bu ölçüler yarım kiloluk kavanozlar için. Kaynattığım suyumu ilave ediyorum. Hazır su veya özel bir yerden doldurduğunuz sularınız varsa onlardan kullanabilirsiniz. Musluktan kullanmayın çünkü bozulma yapabilir. Kaynar suya koyduğum kapağımla ağzını kapatıyorum. İyice sıkıştırıyorum. Eriklerimiz hazır artık. Bir tane kavanoz hazırladım sizlere göstermek için. Devamını daha sonra yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde çok güzel oldu. Şöyle kapağını ters çevirin aşağı. Kapak bozuksa su akabilir. Sağlamsa akmaz. Kumaşın üzerinde test yapabilirsiniz. Kapak çok önemli çünkü bazen arkadaşlar diyor benim konservelerim, turşularım bozuldu diye. Bu şekilde kontrol edin. Tekrar ters çevirip bir tencerenin içine sıcak su koyup 10 dakika kaynatabilirsiniz. O zaman da kapak iyi sıkışabilir. Sıfır kapak kullanmaya özen gösterin. Kavanozların üzerine yoğurt mayalar gibi kapatıp 12 saat bekledikten sonra güneş almayan karanlık bir yerde saklayabilirsiniz.
Bu şekilde arkadaşlar kışın çıtır çıtır kütür kütür erikleri yiyebilirsiniz. Afiyetle. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı, bir dahaki videodan haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.